Sevgili izleyenler, tabii Sanayi Mahallesi'nden 4. Levent'ten çıktık. 4. Levent sonrasında Ümraniye'deyiz. Ümraniye Atakent'te. Tabii Ahmet Ziya'nın o nefis ve leziz tavuk döneriyle karnımızı doyurmadık. Çok güzel ve keyifli olmasına rağmen. Çünkü Celal Usta bizi bekliyordu. Şu anda Celal Usta'nın yanındayız. Celal Usta da et dönerinde hakikaten çok önemli bir isim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Oldukça keyifliyiz çünkü keyifli olmamızın en önemli sebebi bugün program konumuz.
Hoş geldiniz.
Yani işin ucunda yemek olduğu zaman bizim keyifli olmama ihtimalimiz söz konusu değil. Bir de sizin gibi ustaları ziyaret ediyoruz. İşte az önce Ahmet Bey'i ziyaret ettik.
Estağfurullah.
Hakikaten müthiş bir tavuk döneri yedik orada. Sonra dediler ki Celal Usta var. Hakikaten dönerde tam bir ustadır kendisi dediler. Koştura koştura sizin yanınıza geldik.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Bu ustalığı neye borçluyuz?
Şimdi ustalık tabii yıllardan beri ben et sektöründe yetişen biriyim. Burayı açalı biz 7 yıl oldu ama ben 77'den beri döner yapardım. Ama başkalarına yani işimiz bu.
Bir defa etten anlarım ben diyorsunuz değil mi? Bu önemli bir şey. Evet.
Tabii ömrümüz bununla geçti. Şunu söyleyeyim ben Feridun Bey. Kalite ile sanatın buluşması.
Evet.
İkisi birleşirse sonuç güzel olur.
Yani et lezzetliyse, iyiyse, doğru seçilmişse değil mi?
Öyle yorumlayalım. Kesinlikle tabii ki.
Şimdi bu artık neye kalıyor gerisi? İşlemeye, sanata değil mi?
Tabii evet, iyi bir ustalık yapmak gerekir.
Usta eğer...
Şunu söyleyeyim gerçekten yani burada izleyenlerimiz de şunu bilsinler. Bizim şu an ürünümüz ana maddesi ettir. Eti beslenirken kaliteli değilse ustanın ona yapacağı fazla bir şey yok.
Evet.
Yani o kendisi besleyici, ona organik ve doğal kaliteli yemle besleyecek. Aynı zamanda hayvanın ırkı ve yaşı da çok önemli tabii ki.
Evet.
Çok fazla böyle yaşlı hayvan asla tercih etmiyor.
Yani et lezzetli değilse ne yapsın Celal Usta?
Hiçbir şeye yaramaz.
Değil mi?
Tabii ki.
Günlük ne kadar döner satıyoruz burada?
Burası 500 ile 600 arası.
500 ila 600 kiloluk döner.
Yani onun evet
Saat kaça kadar açız?
12'ye kadar açık.
12'ye kadar. Yani yaklaşık 12 gibi başlıyoruz.
11'de başlıyoruz, 12'ye kadar devam ediyoruz.
Evet. 13 saat boyunca yaklaşık 500 ila 600 kiloluk et döner.
Evet. Kilo arası et döner.
Tahminen 1 kiloluk dönerin malzemesi, et malzemesi kaça mal oluyor size? Çünkü bunun içerisinde zannediyorum karışımlar var. Yani dana eti var, kuzu var, kuyruk yağı var.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben, yani onun maliyet dediğinizde yani 2 kilo etten ya 1 kilo etten 5 porsiyon döner elde eder.
5 porsiyon döner elde ediyoruz.
Yani çok %42 firesi olan bir ürün.
Değil mi? Et bir de suyunu yani piştiği zaman bir hayli gidiyor.
Tabii, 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 tabii. Ya o diğer bahsettiğiniz maliyetleri ben kıyma falan hiç yapmadığım şeyler.
Evet.
Ona da gerek duymuyorum.
Yani etin kilosu ne kadar şu anda? Kaçtan alıyorsun?
Şu an mesela ben kendim hazır yani toptan almama rağmen işlememizde 32 liraya mal olur.
Etin kilosu 32 TL.
Tabii ona göre ayıklanıyor.
Peki ne kadar ödeyeceğiz bir porsiyon döner için? Şimdi sana Celal Usta en önemli kısmı.
16 lira.
16 TL ödeyeceğiz.
Evet.
16 TL'ye ne dahildir porsiyonumuzda? Lavaşı,
Salatı var, lavaşı var, pidesi var. Ondan sonra yemekten sonra evet çay ikram edilir, kahve ikram edilir.
sadece içecek dahil. Onlar da diyorsun ben size de.
Misafirlerimize evet.
<laughs> Eyvallah. Bizim insanımız tabii çok hakikaten misafirperverdir.
Onunla ilgili sınır yok yani.
Her ne kadar bu işin ticaretini de yapıyor olsanız Anadolu'ya çıktınız mı? Bizim insanımız her halükarda gelen misafiri, müşteri de olsa misafir olarak adledip mutlaka ikramda bulunur sevgili izleyenler.
Mesela şöyle bir şey anlatayım. Geçen gün bir Amerikan vatandaşı buraya bir Amerikalı bayan geliyor, bir puanlandırma yapıyor.
Evet.
4,5 puan. Ben de niye 4 değil de 5 değil 4,5? Dedi ki en yüksek puanlandırma Amerika'da 5'tir dedi. O buçuğu da altına yazmışlar Türkçe. Turşu biraz tuzluymuş.
<laughs> Turşudan kaybettik yarım puanı.
<laughs> Turşu da kaybı.
Evet.
Yani
Sizler de tabii hakikaten güzel yurdumuz, memleketimiz Türkiye'mize ekonomik katkıda bulunuyorsunuz. Mesela burada kaç kişi çalışıyor şu anda?
burada toplam 116 kişi çalışıyor ve bütün de bu insanlar hepsi de sigortalı.
Evet.
Evet. Tane personelimiz.
116 kişilik bir istihdam açmışsınız.
Evet.
Yani burası bir restoran, döner sadece ikram ediliyor sevgili izleyenler. Dolayısıyla hakikaten Türkiye ekonomisine büyük katkıda bulunuyorsunuz. Milletimiz adına teşekkür ediyoruz size ve önemli olan kısmı şöyle bir parça şöyle bize bir ikram etseniz de bir baksak bakalım nasıl tadı.
Ben size teşekkür ediyorum. Hay hay. Şunu söyleyeyim ben.
Evet.
Yani Türk insanı şunu bilsin ki Türk ürünleri dünyanın en kaliteli ürünleri.
Evet.
Ama bunu hakkıyla yapanlar vardır, onu da bilsinler.
Evet.
Onun için de zaten insanlar araştırıyor, buluyor. Türk mutfağı çok zengin. Ama birazcık üzerimize düşeni yapmak zorunda.
Evet, hakkını vermek diye bir şey var.
Hakkını vermek lazım.
Çok önemli. İçerisinde dana eti, çok az kuzu eti, %8 oranında kuzu eti ve biraz kuyruk yağı olmak zorunda.
Çok az kuzu eti, yani %8 oranında tabii olmak zorunda. Evet.
Daha lezzetli ve etin daha yumuşak olması.
Onun ham maddesi de olur.
Evet. Şimdi sevgili izleyenler şöyle yaprak dönerimizi ben tabii ekmeksiz yiyeceğim. Çünkü tadına bakacağız. Bakalım nasıl olmuş.
Bu ifade önemli. Bak benim ifadem değil. Celal Usta'nın ifadesi önemli. Niye? Öyle bir merak.
Yok, ben de sizi izliyorum.
Acaba ne diyecek?
Gözlerinizdeki hali nasıl bir değerlendirme olduğunu anlıyorum orada.
<laughs> Yani oradaki saniyeler sevgili izleyenler o kadar önemli ki o benim gözlerimin içine bakıyor. Ne diyecek, öyle bir merak.
Tabii yüz şekliniz ne hal alır.
<laughs> Nasıl? İfadem?
Vallahi ben memnunum yani.
Memnun. Güzel. İfademden memnun.
Yüzünüz güldüğüne göre.
Hakikaten 10 numara bir lezzet var. Tabii insanlar neticede buraya gelip de günde 500-600 kiloluk döneri tüketiyorlarsa Celal Usta'nın bir bildiği var ama buraya gelip bu 500-600 kiloluk döneri yiyen milletimizin de mutlaka çok önemli bir bildiği vardır bu dönerle alakalı. Programın başında da söylediğimiz gibi bugünkü programımız inanılmaz lezzetli ve oldukça keyifli oldu. Tabii gittiğimiz her yerde döner ikram ettiler. Neticede bugünkü programımızın yani fazla mesaimizin sebebi zaten dönerdi sevgili izleyenler. Ve bir hayli döner yedik. Son bir dönerle artık kapanışı yapacağız. Gördük ki programın sonunda binlerce aile ve binlerce insan hakikaten hem istihdam olarak hem de ekonomik olarak çok ama çok ciddi bir ne diyelim alışverişin, ekonominin dönmüş olduğunu bu döner piyasasında gördük sizlerle beraber. Ve sonuçta fazla mesainin sonuna geldik. Finale geldik. Kapanışı yapacağız. Efendim haftaya yine hangi konuyla beraber oluruz bilinmez. Ama görüşmek dileğiyle sizleri gönlünüzün sahibine emanet ediyor. Ben ise dönerimi yemeye devam ediyorum.